Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 31 Aralık ve yani yılbaşına gireceğiz, yani 2022'ye gireceğiz arkadaşlar. Ve bugün 2022'ye gireceğimiz için gece saat 12'ye kadar bir video çekeceğim. Ve 2022'ye özel pastalar, börekler, çörekler, börekler, çörekler değil de pasta yapacağız. Bu kadar. <laughs> Hepinizin yeni yılı kutlu olsun bu arada. Ama siz bu videoyu 1 Ocak'ta izleyeceksiniz. Çünkü ben bu videoyu 1 Ocak'ta yayınlayacağım. Neyse, o zaman hemen pastamızı yapmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar biz pastamızı şu şekilde kremasını hazırladık ve kameranın açılmasını beklerken muzları da kesip yerleştirdik. Şimdi en sevdiğim kısmı üst kısmını yapacağız ve üst kısımda yayınlayamadığım bir videoda <laughs> gösterdiğim şeyleri kullanacağım. Yani şunları. Bu süsleri kullanacağız arkadaşlar ve o zaman kremamız katılaşmadan hemen bunun üstünü koyalım. Üstü şu anda yanımda. Bakın burada. Şimdi koyacağız. Şimdi üstünü koyuyorum. Wow. Evet. Çok tatlı. Hamburger gibi oldu. Çok güzel. Dev süt burger, süt burger, burger ne? Süt burger gibi oldu. Dev süt burger. İçine süt. <laughs> Bunun kremasını koyup gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde krema yaptık ama kenarları birazcık kaldı, yani oraları tam yapamadık. Oralarda annem şimdi yapacak. Ben de o sırada bu şeyleri, süsleri ayıracağım. Şimdi bunların böyle üstünü bunlarla kaplayalım. Ve evet arkadaşlar, bu şekilde süsledim. Değişik oldu. <clears throat> Ve pastamız şu anda bitti. Şuradan bir şey sarı fırlamış. O zaman videomuza devam edelim. Şöyle resimler yapmıştım. Bu arada geçiş yaptığımı unuttum biliyorum. 2021 numaralı oyuncu eğlendi diye bu şekilde bir şey yapmıştım. Burada da hoş geldin 2022 yazıyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunları duvarıma asacağım. Buraya. Tamam, hazır mıyız? 1, 2 ve 3. Ve evet, görmüş olduğunuz üzere şu anda 2022'ye hazır bir şekildeyim. Ağacımı getireceğim şimdi. Ve arkadaşlar ağacım şu anda tam olarak kadraja sığmıyor. Masanın üstünde olduğu için şimdi sığdıracağım. Ve şu anda yıldızı kadar alabiliyorum. Bu şekilde Akşama kadar şimdi <laughs> bekleyeceğiz. Başka bir şey yok yani. Bu arada size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bunu yapalı çok oldu ama siz bilmiyorsunuz. Saçlarımı kestim arkadaşlar. Bunu yapalı birkaç ay oldu ama size gösterememiştim. Çünkü yani vakti değildi, yani video çekmedim uzun zamandır, o yüzden görememişsiniz. Şimdi gösteriyorum. Evet, bu şekilde şu anda bağlı olduğu için çok güzel görünmüyor ama normalde daha iyi. Normalde ilk gün fön çektikleri için duş aldıktan sonra kabarmıştı ve çok şaşırmıştım ama şu anda alışkınım. Neyse, video çok uzuyor. Ben o zaman akşam saat 9.30 gibi görüşelim. Bye. Ve arkadaşlar yeni yıl hediyem, biraz önce annem bunu bana aldı. Çekiliş yapmıştık. Çekilişte ben anneme çıkmıştım. O yüzden hem yılbaşı hem de çekiliş hediyem. Şimdi buradan alttan açıyoruz. Ve çok tatlı. Her seferinde farklı bir şarkı başlıyor. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim anneciğim. O zaman yılbaşında görüşürüz. Saat şu anda 20.32. Ben biraz daha dinleneyim ve yılbaşını kutlarken görüşürüz. Evet, son arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. 12 dakika kaldı. Kendimi göstermeye çalışıyorum şu anda Snap'ten. 12 dakika heyecanlıyız. Bakalım bu sene ne yaşayacağız? En merak ettiğim şey bu sene ne yaşayacağız? Koronanın biteceği söyleniyor, maskelerin çıkacağı söyleniyor. Hepsinin yalan olduğunu düşünen var. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir tane kendimi gösteriyorum. Korkuyorum. Gerçekten 5 dakikaya bir günümü sığdırdım. Yani 9-10 saatim falan sığdırdım. 8-9 saat var. Görüyorsunuz 11 dakika kaldı. Geri sayım yaptığımız zaman sizleri içeri alacağım ve artık geri sayımla birlikte yepyeni bir yıla gireceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu kadar. <laughs> Başka diyeceğim bir şey yok. O zaman 11 dakika sonra görüşmek üzere. Bay bay. Son 18, 17, 16, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1.
8, Iska, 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 iska.
Hepinizin yeni yılını kutlayarak videoya veda ediyorum.
Bravo.
Ben bitirdim, mi?